Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları şehirde bazı broşürler dağıtıyordu. Bu broşürlerle ilgili dün gece hareketli saatler yaşandı. Önce bir videomuz var. Sizler de buna hakim olun anlamda. Ondan sonra ne olmuş ne bitmiş Serkan Sarı, Balıkesir Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı bir açıklamada bulunuyor. Onu bir seyredelim. Ardından hem Serkan Sarı'yı arayacağız. Serkan Sarı bağlantıya geçeceğiz. Hem de videosunda biraz konuşuyoruz. Neden böyle oluyor, ne oluyor, ne bitiyor diye. Hemen şu videoyu bir yayınlayalım.
Yapmış olduğu, dağıtmış olduğu broşürler sebebiyle gözaltına alındılar ve ifadeler için yaklaşık 1-1,5 saattir karakoldaydık. İl başkanımız, il yöneticilerimiz ve değerli yol arkadaşlarımızla biz doğruları anlatmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar yapılmış olanlardan utanıyorlarsa çıkıp halkın karşısında özür dilemeyi tercih etmeliler. Biz bugün dağıttığımız broşürlerde bugüne kadar iktidarın, AKP iktidarının yapmış olduğu ne varsa, gazetelerde gururla paylaştıkları ne varsa onları paylaşıyoruz ve onları yayınlıyoruz. Görünen o ki geçmişte yaptıklarından utananlar bugün bu yapılanlara dair hazırlanmış olan broşürlerden de korkuyorlar. Dağıtımı için iptal kararı almışlar. İptal kararına itiraz ettik ve yapmış olduğumuz itiraz sonucunda da ne yazık ki İl Seçim Kurulu itirazımızı reddettiğini biraz önce öğrenmiş bulunduk. Yapılan saha çalışmasında arkadaşlarımızın bilgisi haricinde alınan bu kararlar doğrultusunda bu akşam ifadeye çağrıldılar. Buradan bir daha çağrıda bulunuyoruz. Bu ülkeye bugüne kadar yapılmış ne varsa her şeyi anlatmaya devam edeceğiz. Bugün terör örgütleriyle bugüne kadar kim ne yaptı, nasıl işbirliği yaptı, neler yaşattı bunları ifade etmeye devam edeceğiz. Bu ülkenin geleceği için mücadele etmek üzere yola çıktık. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili Serkan Sarı olarak bu mücadelede arkadaşlarımızla beraber yılmadan, usanmadan devam edeceğimiz ifade etmek istiyorum.
Serkan Vekilim. Serkan Vekilim. Arkadaşlar.
Hepinize bugün buradan, evet,
Bak müsaade yok. Arkadaşlar. İl Emniyet Müdürlüğü öyle olduğu için malum.
tamam, tamamlıyoruz.
Lütfen.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Bize yardımcı olun. Bak bu konuda biz de biliyorsunuz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız da görevlerini yapıyorlar. Emniyet memuru arkadaşlarımız, güvenlik gücü arkadaşlarımız onlara verilen talimatları yerine getiriyorlar. Biz de bugün neler olduğunu sizlerle paylaşmak istedik. Bu seçim sürecinde doğruları anlatmaktan bir adım olsun geriye düşmeyeceğiz. Herkese selamlar. Doğruluk kazanacak, biz kazanacağız. Balıkesir'e ve Türkiye'ye karar ver. Doğrudan yana karar ver diyoruz. Teşekkür ederiz.
Dün akşam, çok özür diliyorum. Dün akşam Evet, dün akşam bir olay yaşandı. Serkan Bey de bu konuda
Evet.
bir açıklama yapmış. Biraz sonra kendisini canlı yayına alacağız ama şimdi Mustafa
Bağlanıncaya kadar birkaç şey söyleyelim.
sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi seçim döneminde bölücü bir propaganda içermediği sürece seçim materyali dağıtmak ve benzeri şeylerde herhangi bir sıkıntı yoktu bugüne kadar. Şimdi Serkan Bey açıklamasında hükümetin daha önceki dönemde yapmış olduğu çalışmalarla ilgili bazı söylemlerin olduğunu belirtiyor broşürde.
Hı hı.
Serkan Bey geldiniz, bağladınız.
Serkan Bey şu anda hattımızda.
Tamam. Sonra bir devam edelim biz.
Sayın Vekilim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkür ediyorum.
Vekilim, dün akşam gençlik kollarınızdan bazı kişilerin, bazı çalışma arkadaşlarınızın gözaltına alındığını duyduk. Bu konuda bir açıklama da yaptınız.
Evet.
Konu nedir? Bir konuyu sizden öğrenebilir miyiz acaba?
Evet, yani dağıtılan bir takım broşürlerle ilgili şikayette bulunulmuş. Dün gece genç arkadaşlarımız birkaç kahvede broşür dağıtımı yapmışlar ki broşürler, hani dağıtılan broşürlerde gazete haberlerinden oluşturulmuş küpürlerden derleme broşürler. Yani mevcut iktidarın zamanında gurur duyarak paylaştığı, övündüğü, işte FETÖ'yle, PKK'yla çözüm sürecinde olan Abdullah Öcalan'la veya çadır mahkemeleri sürecinde gurur duyarak ifade ettikleri ve paylaştıkları beyanlarından oluşan bir derleme broşür. Herhangi bir hani iktidarın alışık olduğu hani montaj, böyle uydurma, yalan haberlerden değil, birebir kendi beyanatlarından ve ifadelerinden oluşan bir derleme broşür, bir kağıt paylaşımı olmuş. Onun üzerine AK Partili